Okul açılana kadar benim yanımda mı kalacaksın yani?
Evet. Yeni evliler biraz baş başa kalsınlar. Evde hiç olmazsa biraz ben eksik olayım dedim.
İyi yaptın. Birlikte yaşamak nasıl oluyor denemiş oluruz bu arada.
Benim sıradan küçük penceremden birlikte bakarız dünyaya artık.
Efendim?
Yok bir şey.
Ne oluyor, daha devam edecektik.
Yorgunum. Bu gece bu kadar.
Tamam abi.
Yakalayamadım onu.
Şifreni gir abi.
Ne oldu?
Bir daha deneyin bakalım.
Hay Allah. Tüh ya. Manyetiğim mi bozuldu yine? Yine mi olmadı? Allah Allah.
Tamam, ben hallederim.
Dur canım. Olur mu öyle şey? Ben adisyonu imzalayayım. Yarın biriyle yollarım.
Tamam abi.
Kart bozuk herhalde.
Teşekkür ederim.
Hadi Behlül kaçar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çok mu kötü kavga ettiniz peki?
Elif kavga filan etmedik. Yeter, anlattığıma pişman etme.
Öfkeyle geri dönülmez adımlar atma Behlül. Amcanla aranı bozarsan ne yapacaksın? Hayatın kayar.
Niye? Bu kadar mı yetersiz bir adamım ben? Kendi başıma bir şey başaramaz mıyım?
Saçmalama. Öyle bir şey söylemedim ben. Ama neden kendini zora sokasın ki? Okulun bitmesine daha çok var. Ne yapacaksın şimdi? Amcam parayı da keserse okulu nasıl bitireceksin?
Bakıyorum parasız kaldım diye keyfin kaçtı.
Ben onu mu diyorum? Seninle ilgili bir şey söylüyorum. Amcanı karşına alma Behlül. Sen kaybedersin.
Elif sıkıldım yeter. Bana ne yapacağımı söyleme sakın.
Yatağa gelmiyor musun?
Coşkuyla birlikte gelir.
Televizyon seyredeceğim.
Ve dokunuşları altında büyümüş olan karşısındaki çiçeği izler.
Yarın defilem var. Ben yatıyorum o zaman. İyi geceler.
Geciktiğim için üzgünüm tatlım. Umarım başlamışsındır.